Evet değerli dostlar, biraz yaklaş. Şimdi birkaç gün önce yolun ortasında araba tarafından vurularak yaralanan bir güvercinimiz vardı. Onun videosunu çekmiştik. Şimdi bu güvercin tedavi oldu ve kendisini, güvercinimizi doğaya salıvereceğiz. Doğaya salıvereceğiz. Şimdi burada Filistin bayrağı var. Filistin bayrağını çek. Bak yukarıda Filistin bayrağı var, Türk bayrağı var. Filistin bayrağı ve Türk bayrağı gölgesinde güvercinimizi Filistinin özgürlüğe kavuşması umuduyla biz bunu doğaya salıveriyoruz. Güle güle uç güvercinim. Yaradana dua et Filistinli kardeşlerimizin kurtuluşu için. Evet, çekiyorsun. Evet. Güvercinimiz burada. Kendine iyi bak. Tamam.